Her gün sokaktan geçiyoruz. Kafamızı çeviriyoruz görmemek için. Ama onlar orada, soğukta, sıcakta, yalnızlıkta. Dünyanın her köşesinde milyonlarca insan bir çatının ne kadar kıymetli olduğunu her gece yeniden öğreniyor. Küresel gerçeklik. Bugün dünyada yaklaşık yüz elli milyon evsiz insan var. New York'un gökdelenlerinden Tokyo'nun neon ışıklarına, İstanbul'un sokaklarından Paris'in köprü altlarına kadar. Evsizlik sadece fakir ülkelerin değil, gelişmiş ülkelerin de sessiz krizlerinden biri. Sadece fiziksel değil, psikolojik bir yıkım aynı zamanda. Çünkü bir ev sadece duvarlardan ibaret değildir. Güvende hissetmektir, ait olmaktır, var olmaktır. Los Angeles'ta bir park bankında yaşayan Maria bir zamanlar öğretmendi. Tokyo'da metro çıkışında her gün çizim yapan Hiroshi, ailesini kaybettikten sonra sokaklarda yaşamaya başladı. İstanbul'da bir karton kutunun içinde uyuyan Ahmet, çalıştığı inşaat firması battığında işini ve evini aynı anda kaybetti. Bu insanlar tembel değil. Hayat onların üzerine çökmüş sadece. Ve çoğunun en büyük isteği duyulmak. Her gün açlıkla, şiddetle, aşağılanmayla yüzleşiyorlar. Barınaklar dolu, yardım yetersiz. En acısı da insanların onlara artık insan gibi bakmaması. Bir tebessüm, bir selam bile hayati bir bağ olabilirken toplum onları görünmez hale getirdi. Oysa onlar hala bizden biri. Evet, evsizliği çözmek mümkün. Finlandiya bunu başardı. Housing First adlı programla önce ev verdiler. Sonra destek. Sonuç mu? Evsizlik yüzde seksen azaldı. Çünkü önce insanlara güvenli bir yer verirsen gerisini onlar getiriyor. Aynı şeyi neden her yerde yapmayalım? Bir battaniye verebilirsin. Fazla bir yemeği paylaşabilirsin. Ama en önemlisi, onları görmezden gelmeyebilirsin. İnsan olduğumuzu hatırlamak için bazen küçük bir iyilik yeterlidir. Belki de onların en çok ihtiyaç duyduğu şey umut. Bu video bir farkındalık çağrısıdır. Sokakta gördüğün insanları gör, onlara selam ver, yardım et. Çünkü bu dünya ancak birlikte yaşarsak güzel. Ve unutma, bir gün sen de kendini sokakta bulabilirsin. Hadi bir iyilik başlat. Bugün bir insanın hayatına dokun.